Aşûre günü yapılacak olanlar. 1. O gün oruç tutulacak. Fakat Muharrem'in sadece 10. günü oruç tutulmaz. 9, 10, 10, 11. Hazreti Sami Kuddise Sirruhu 9, 10, 11. günleri tutmanın en faziletlisi olduğunu beyan buyurmuşlardır. 2. Muharrem'in 1. ile 10. günü de dahil her gün okunan dua sabahleyin 3 defa okunur. 3. İşrakten sonra kuşluk vakti 4 rekat namaz kılınır. Her rekatte Fatiha-i Şerife'den sonra 51 adet İhlas-ı Şerif okunur. 4. Mekruh olmayan bir vakitte 2 rekat namaz kılınır. Her rekatte Fatiha-i Şerife'den sonra 11 İhlas-ı Şerif okunur. 5. Bol bol istiğfar edilir. 6. 70 defa Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir denilir. 7. 313 defa La ilahe illa ente subhaneke inne kuntu minez zalimin denilir. 8. Gusül abdesti alınır. 9. 10 mümine selam verilir. 10. Hasta bir kimse ziyaret edilir. 11. En az bir mümine iftar ettirilir ki, bütün müminlere iftar ettirilmiş gibi olunur. 12. O gün eve getirilen rızık artırılacak. En faziletlisi 10 çeşit olmasıdır. 13. Muharrem'in 10'unu 11'ine bağlayan gece, bir defa Zümer suresi okunur. Meymun bin Mihran'ın İbn Abbas radıyallahu anh'dan bildirdiği hadis-i şerifte, Aşure günü oruç tutana 10.000 melek sevabı verilir. Muharrem'in Aşure gününü oruç tutana 10.000 şehit, 10.000 hac ve umre sevabı verilir. Muharrem'in 10. günü olan Aşure gününde bir yetimin başını okşayana, Allahu Teala o yetimin başındaki kıllar kadar cennette derece verir. Aşure gecesi bir mümine iftar verene, Allahu Teala katında bütün ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iftar vermiş ve karınlarını doyurmuş gibi sevap yazılır buyuruldu. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu, Gunyetü't Talibin, sayfa 352, Mevlana Takvimi.